Bir doktorun ameliyat önerdiği bir duruma diğeri gerek görmeyebiliyor. Doktorlardan biri hata mı yapıyor ya da işini mi ciddiye almadı? Sağlık söz konusu olduğunda alınan kararların evrensel bir doğrusu yok. İnsan vücudunun karmaşıklığı ve her bireyin fizyolojik özelliklerinin farklı olması tıbbı diğer pozitif bilimlerden ayırır. Bu yüzden herkes için geçerli tek bir tedavi yöntemi bulunmaz. Üstelik doğru kabul ettiklerimiz zamana ve ekole göre değişir. Örneğin diz kireçlenmesinin erken evrelerinde ilaçlar yetebilirken ileri aşamada cerrahi gerekiyor. Rahatsızlığın bu duruma gelmesi yedi, sekiz hatta on yılı bulabilir. Bu süreç aslında ne tam sağlıklı ne de cerrahi ihtiyacı olacak kadar ileri bir evredir. Hekim ne zaman ilaç veya ameliyat gerekeceğini hastasının şikayetleri, süresi, yaşı, beklentileri, yaptığı işin gereksinimleri, radyolojik bulgular ve en önemlisi kendi tecrübesi ışığında değerlendirir. Çalıştığı hastanenin imkanları bile kararı etkiler. Bu geçiş sürecini şöyle anlatayım. Bir sepet elmadan sağlamları bir tarafa, çürükleri diğer tarafa ayırmanız gerektiğini düşünün. Elinize gelen bir elmanın üzerinde küçük bir leke varsa çürük tarafa koymaya kıyamaz ama sağlamların olduğu tarafa da koymak istemezsiniz. Hastalar için verilecek kararlar da bazen böyle olabiliyor. En doğrusu hastayı tedavi sürecine dahil edip kararları birlikte vermektir.